Ya nasıl gidiyoruz ya Savaş abi? <laughs>
Ya zaten seyirci diyordu ki Hakan abinin kahkahasını merak ediyorum. Dağıtmadı diyordu. Şimdi başladın atmaya.
Attık işte.
Evet. Ee, iki bin yıllara damgasını vuran kırk iki yaşındaki şarkıcı GÖKHAN ÖZEN uzun süredir gözlerden uzak Los Angeles'ta yaşıyordu. Ünlü şarkıcının evinde kalp krizi geçirdiği öğrenildi. Hayranlarını korkutan GÖKHAN ÖZEN sağlık durumuyla ilgili son gelişmeyi sosyal medya hesabından paylaştı. Ee, dün gece yarısı Los Angeles'ta evinde geçirdiğim kalp krizi sonrası hastanede bir süre kontrol altında kaldıktan sonra taburcu edildim. Böyle bir haberi sizlerle paylaşmayı istemezdim ama iyi gün var, kötü gün var. Bundan sonrası kontrollere devam edip stresten uzak bir sa- çok sakin bir hayat yaşamayı planlıyorum. Allah'a emanet demiş. Biz de geçmiş olsun diliyoruz.
Biz geçmiş olsun diyoruz ama bir de bu kalp krizi boyutları çok farklı biliyorsun ki. Ya anjiyo yapılıp stent takılabilir, balon gönderip sıkıntının ne olduğu olabilir.
Tabii şu an şu anda o durum bilmiyoruz.
İşin bypass, bypass yoluna kadar gitti.
Ne kadar zarar gördü, kalbin ne kadar kalp krizi çünkü kalbe zarar veren bir oluşum.
Kalp ne kadar tabii. Sonra beş damarın e, ana damar var, diğer damar tıkalı mı değil mi?
Tabii kaçı tıkalı kaçtı tabii.
Tıkalı olanlara stent takılacak mı?
Evet.
Şimdi kalp krizi geçirdik, tamam anladık, haberi verdin de. Savaş abi.
Ya arkadaşlar, burası sağlık programı mı?
E sen aldın, sen getirdin. Adamı on bire koymuşsun.
Tamam da yani <laughs> adamın adamın kalp krizi
on bire koymuşsun adamı.
Adamı on bire koymuş.
geçirdiğini yazıyoruz. Şimdi o zaman bağlanın Gökhan Özen'e.
Zeynep, Zeynep Bastık bu arada e, omurga kemiğini kırdı.
Hayda.
Hayda.
Ya
Bak onu hakikaten ben de bilmiyordum.
O ne zaman kırdı? Bir rahatsızlandığını yok Zeynep, evet.
Geçmiş olsun ya.
Simge Sağın rahatsızlandı. Hastanede yattı.
Evet doğru.
Simge taburcu oldu.
Konserini iptal etti. Simge taburcu oldu ama e, Zeynep Bastık
Simge taburcu. Abi bu bu mevsimsel hastalık diye adlandırdığımız Covid'in bir üstü bu. Mikrop kırıldı ama gripten daha farklı reaksiyon gösteriyor. Ciddi salgın var.
Ya bugün bir hanım da diyor ki bana, iyi ki diyor son aşıyı olmadık diyor.
Yani ciddi salgın var yani.
Niye dedim?
Yok aşıyla alakası yok o işin.
Yok abi.
Aşı olun abi. Aşıdan dolayı asla çekinmeyin.
Tabii tabii canım. Ay aman abi aşıya karşı
Aşınızı olun abi. Aşının hiçbir sıkıntısı yok ama vücudunuzda başka bir hastalıkla ilgili bir marazanız var ise, karaciğerinizde, kalbinizde ya da işte başka bir hastalığınız var ise aşı vücuttaki mikroba karşı daha yüksek tepki gösterdiği için diğer hastalıklarınız yeniliyor ona.
aşıya karşı cahillik
Aşının sebebiyet verdiği bir hastalık yok. Sizin bünyenizin aşıya karşı sıkıntısı var. O yüzden aşı ile işiniz yok ama aşı bu meret
Bu kalp spazmı da olabilir. Bu kalp spazmı da olabilir.
Gökhan'ın ki yok krizmiş.
hastalığın tek önleyicisi.
Dün gece bugün taburcu.
Yani aşının bir günahı yok bu işte.
Dün gece gece bugün taburcu edecek, taburcu edecekler.
Peki şimdi başka bir habere geçeceğim ben.
Bu Zeynep Bastık'ı söyleyeyim. Minik minik yürüyorum.
Evet.
Sabah şiddetli bir ağrıyla kalktım ama şimdi yavaş yavaş azaldı.
Geçmiş olsun.
Ben kısa zamanda zımba gibi olurum diye bir açıklama yapmış ama e, bir süre konserlerde ve sivil, sivil hayatta görüşemeyeceğiz diye bir not paylaştı.
O da yılbaşında bir yerde. O da yılbaşında bir yerde.
Bizim çocuklardan biri düştü.
Evet.
Bence bir daha omurga kemiğini kırdı.
Sivil hayatta görüşemeyeceğiz. Askeri bölgelerde.
Arkadaşlar rejide ne oldu?
Abi, abi sende bir personel vardı ya, artık yok.
Umutcan kapıya mı saplandı?
<laughs>
Ha, sert kapadı, tamam. Bizim Umut kapıyı sert kapamış da. Neyse, e, şimdi arkadaşlar size bir ünlü Türk düşünüründen e, yorum getireceğim.
Eyvah. Hadi bakalım. Buyurun buradan yiyin.
Demet Akalın'dan. Demet Akalın'dan yılbaşı kutlaması ile ilgili gelen tepkilere yılbaşı kutlamak bizim dinimizde yoktur, günahtır diyenlere de